Merhabalar. 9.0.33 sürümüyle beraber zamanlanmış görevler eklentisinde görsel raporların çalıştırılabilmesi desteklenmiştir. Bildiğiniz gibi daha önceki sürümlerde rapor modülünün altına görsel rapor ismiyle yeni bir menü eklenmiş ve bu menü üzerinden aynı görsel dizaynlarda olduğu gibi rapor tasarımı yapılabilmesi sağlanmıştı. Bu şekilde tasarlanan raporların artık zamanlanmış görevler kısmında rapor taslağı olarak çalıştırılabilmesi ve çıkan sonuçların da PDF formatında bildirim yöntemine uygun olarak paylaşılabilmesi desteklenmiş oldu. Görsel raporları zamanlanmış görevlere ekleyebilmek ve çalıştırabilmek için iki farklı yöntemden bahsedilebilir. İlk yöntem olarak rapor modülünün altındaki kayıtlı raporu aç ekranı kullanılabilir ve burada ilgili görsel rapor taslağı seçildikten sonra gelen görsel rapor ekranındaki rapor butonunun yanında yer alan bu aşağı ok tuşuna tıklanarak zamanlanmış görevlere ekle seçeneği seçilebilir. Ve bu şekilde ilgili rapor taslağını, görsel rapor taslağını yeni bir rapor çalıştır görev tipi olarak zamanlanmış görevlere hızlıca ekleyebiliriz buradan. İkinci bir yöntem olarak da normal zamanlanmış görevler eklentisi üzerinden yeni bir görev ekleyecekmiş gibi devam edebiliriz. Burada görev tipi olarak rapor çalıştır seçtikten sonra modül kısmında rapor modülüne ait modül numarasını 14'ü veriyoruz. Daha sonrasında program no olarak da görsel raporların saklandığı program bilgisini, görsel rapor program bilgisini 125 numaralı program bilgisini veriyoruz. Bu bilgiyi verdikten sonra görsel rapor olarak saklanmış taslaklar taslak rehberinde listelenecektir. Buradan taslak seçimini yaptıktan sonra bu raporla ilgili yeni bir zamanlanmış görev tanımı yapabilir ve istediğimiz tarih aralığında istediğimiz yineleme sıklıklarıyla bu raporun çalıştırılmasını ve sonuçların PDF olarak bildirilmesini sağlayabiliriz. Teşekkürler.